Hazırlan. Bu hafta göründüğü gibi değil. Havada sanki gerçeklik bükülüyormuş gibi ince bir bozulma var, hafifçe şekilsiz ve senden bu bozulmanın içinden net işaretler olmadan geçmen isteniyor. Dolunay geçmiş olabilir. Ancak gölgesi hala burada. Ve bu gölgenin altında bir şeyler kıpırdanıyor. Belki de çoktan hissetmeye başladın. O tuhaf ritmi, açıklayamadığın o garip gerilimi. Yüzeyde işler ilerliyor gibi görünse de bir yerlerde daha derinde bir şeyler sıkışmış gibi hissediliyor. Bu bir tesadüf değil. Bu bir mesaj. Ve onu ne kadar rasyonelleştirmeye çalışırsan o kadar kopuk hissedeceksin. Bu hafta seni incitmek için değil, uyandırmak için yönünü şaşırtmak üzere tasarlandı. Çünkü şu anda gerçekten değişen şeyin ardındaki gerçeği görseydin, sadece rotanı değiştirmezdin. Eski yolda yürümeyi tamamen bırakırdın. Şu anda çoğu insanın fark etmediği ince, kodlanmış ve hassas bir desen ortaya çıkıyor. Ve onu bir kez tanıdığında görmezden gelemeyeceksin. Bir an sonra bunun tam olarak ne olduğunu ve neden düşündüğünden daha önemli olduğunu açıklayacağım. Bu yüzden sonuna kadar benimle kal. Çünkü bu kısım önümüzdeki günlerde nasıl hareket ettiğini değiştirebilir. Bu kozmik fırtınanın ortasında evrenin sana vermesini istediğin en önemli şeyi, en derin arzunu veya serbest bırakmaya hazır olduğun en büyük yükü düşün. Bunu tüm kalbinle hisset, kelimelere dök ve yorumlar kısmına yazarak evrene gönder. Ardından niyetinin gücünü ve sonsuz olasılıklar alanıyla bağlantını pekiştirmek için onu sekiz yüz seksen sekiz sayısının sonsuzluk mührüyle mühürle. Bu eylem sadece bir yorum bırakmak değil, evrenin akışına bilinçli bir katılım, bir niyet beyanıdır. Senin enerjinin kolektif alanda nasıl bir dalga yarattığını görelim. Bu haftanın enerjisi seni ileriye doğru çekiyor, ancak etrafındaki her şey gitmene izin vermeye hazır değil. Sen evrimleşiyorsun ve kozmik akıntılar seni ileriye iterken yakın ilişkilerin yönünü şaşırmış hissedebilir. Havadaki o ağırlık, ani yorgunluk, dağınık düşünceler. Bunlar rastgele değil. Bu, senin değişimine bir tepki olarak ortaya çıkan duygusal bir parazit.
Başka biri senin dönüşümünü hissediyor ve bunu nasıl işleyeceğinden emin değil. Bazen alanındaki rahatsızlık senin taşıman gereken bir yük değildir. Bu, bir zamanlar tanıdıkları seni yitiren birinin yankısıdır. Bu haftanın gerilimi sadece on Temmuz ortasındaki Oğlak Dolunay'ının artçı şoku değil. on üç Temmuz'da Satürn'ün Koç burcunda geri hareketine başlamasıyla daha da güçleniyor. Seni yapını, disiplinini ve iç istikrarını yeniden incelemeye sessizce teşvik ediyor. Ve sadece birkaç gün sonra on sekiz Temmuz'da Merkür Aslan burcunda geri hareketine başlıyor, kendini nasıl ifade ettiğin, nasıl tanınma aradığın ve sesinin ne kadarının gerçekten, ne kadarının gururdan geldiği üzerine bir yansıma getiriyor. Bu örtüşen değişimler yüzeyin altında ince ama güçlü bir şeyi karıştırıyor. Seni rotadan çıkarmak için değil, daha derinden olduğun kişiye topraklamak için tasarlanmış bir tür sürtünme. Bu, kim olduğundan geri çekilmekle ilgili değil. Bu, altındaki zemin kaymaya başladığında bile netlikle durmakla ilgili. Ay şimdi en öte noktasında dolunayın yoğunluğundan sonra geri çekiliyor. Bu bir barış değil, bu bir entegrasyon. Hissettiğin sessizlik boşluk değil. Sana tanınan bir alan. Az önce yüzeye çıkanları işlemen için bir açıklık. Zihninin netlik aradığı, duygularının ise geri çekildiği anlar bekle. Bu, Merkür'ün yaklaşan geri sarımıyla ayın sürüklenen etkisi arasındaki dinamiktir. Bir kararın sezginden mi, yoksa başka birinin isteksizliğinden mi geldiğinden emin olamayabilirsin. Bu enerjik baskı bir testtir. İlerlemen başkalarında belirsizlik tetiklediğinde topraklanmış kalabilir misin? Kendi korkun değişli, başka birinin geçmişine tutunması arasındaki farkı hissedebilir misin? Merkür, geri hareketi ateşli aslanda başladığında, özellikle kendini ifade ette yaratıcılık veya liderlik rolleri etrafında iletişim kazaları meydana gelebilir. Bu, revizyon değil, yansıma zamanıdır. Konuşmalarda veya iç diyalogda eski kalıpların yeniden yüzeye çıkmasına dikkat et. Bu astrolojik koridorun derinliklerine dalalım ve her bir gezegensel etkinin ruhsal dokusunu daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. on Temmuz'da gerçekleşen Oğlak Dolunay'ı sadece hırs ve başarıyı ön plana çıkarmakla kalmadı. Aynı zamanda aşk, değerler ve başarıyı çevreleyen yanılsamaları da delip geçti.
Oğlak, Satürn tarafından yönetilen bir toprak burcudur. Yapı, sorumluluk, gelenek ve somut başarılarla ilgilidir. Bu dolunay, duygusal ayın pratik ve disiplinli oğlakla karşı karşıya gelmesiyle, kalbimizin ne istediği ile toplumun ve kendimizin neyi başarmamız gerektiğini söylediği arasındaki gerilimi zirveye taşıdı. Dikkatini odaklayamayanlar, gerçekliğin en kolay versiyonunun peşinden koşmaya başladılar. İnsanların nasıl sonuçları zorlamaya çalıştığını izle. Ulaşmamaları gereken insanlara ulaştılar. Gömüldüğünü sandıkları dramalara daldılar ve aciliyeti sezgiyle karıştırdılar. Ancak sır burada yatıyor. Kovalamak zorunda değilsin, görmek zorundasın. Bu ay, hala uyuyan, sahip olduklarına tutunanları ortaya çıkarır. İnsanların neye ihtiyaç duyduklarını düşündüklerini ve neyi arzulamaya şartlandırıldıklarını açığa çıkarır. Bu bir arzu testi değil. Bu bir ayırt etme testidir. Eğer harekete geçmek, dahil olmak, zorlamak veya düzeltmek için bir dürtü hissediyorsan, dur. Hareket etme. Gözlemle. Şu anda olayları en çok kontrol etmeye çalışanlar, en çok gücü kaybedenlerdir. Çünkü bu ayın gürültüye tahammülü yoktur. Sadece dinlemeye istekli olanlarla konuşur. Aynı zamanda güneşin yüzeyinde olağanüstü bir şey oluyor. Bu hafta devasa bir koronal delik açıldı ve dünyaya doğru hızlı bir güneş rüzgarı fırlatıldı. NASA, on iki Temmuz'dan itibaren koşulların kararsızdan aktife geçebileceği konusunda uyarıyor. sekiz Temmuz'da zaten bir M A iki nokta dört sınıfı alevlenme patladı. Bu güneş alevlenmeleri uzayda dans etmekten daha fazlasını yapar. Dünyanın manyetik alanıyla çarpışarak uyduları, elektronik cihazları bozarlar ve senin için rahatsızlığa neden olurlar. Yorgunluk, baş dönmesi, artan duygusallık. Eğer duygusal olarak hassas veya empatik biriysen, bu bir tesadüf değil. Vücudun bir alıcı ve vericidir. Ve işin çılgın kısmı şu ki, güneş fırtınası aktivitesi dolunayla mükemmel bir şekilde senkronize olmuş durumda. Bir gün önce veya sonra değil, tam şimdi. Bu, duygusal dalgalanmalar, sezgisel içgörüler, ani vahiyler veya çöküşler anlamına gelir. Netlik hissedebilir veya açıklanamayan bir baskı duyabilirsin. Daha da şaşırtıcı olanı bu, güneş aktivitesinin ruhsal bir portalla ilk kez hizalanması değil.
Bu yıl astrolojiden daha büyük bir şey bunu koordine ediyor. Sadece aya bakma. İçinden geçene bak. Eğer ay mercekse güneş projektördür ve sana daha önce hiç görmediğin şeyleri göstermeye hazırlanıyor. Bu ay umuda değil, kesinliğe yanıt verir. Tavsiyeyi duydun. Niyetini belirle, görselleştir, tezahür ettir. Ama bu sefer bu yeterli değil. Bu enerji yüklü, cesur, ısrarcı, tereddütsüz. Senin hazır olmanı beklemiyor. Adını çağırıyor ve cevap vermeni bekliyor. Sen manyetiksin ama sana söylendiği şekilde değil. Arzu ettiğin şeyi çekmiyorsun. Gerçekten hak ettiğine inandığın şeyi yansıtıyorsun. Ve eğer bu inanç kırık, kafası karışık, belirsizse çektiğin şey de bunu yansıtacaktır. Bu hafta hayal kurmakla ilgili değil, senin için olanın zaten adını bildiğini hatırlamakla ilgili. Kelimelerin, seçimlerin, dürüstlüğün, hepsi birer büyüdür. Söylenen her gerçek bir dalga yayar. Çizilen her sınır yeni bir hizalanmayı yaratır. Ve kafanın karışık olduğunu iddia etmeyi bıraktığın an yol temizlenmeye başlar. Ama daha bitmedi. Enerjiler hareket etmeyi bırakmıyor. Sadece derinleşiyorlar. İlerledikçe büyük bir şey değişiyor. on yedi Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'nda geri hareketine başlıyor. Bu sadece bir astrolojik olay değil. Bu zihnine, iletişimine ve iç anlatına tutulmuş bir ayna. Merkür, nasıl konuştuğumuzu, işlediğimizi, düşündüğümüzü ve anladığımızı yönetir. Aslan, kendini ifade etmeyi, gururu, yaratıcılığı ve kalp merkezli cesareti yönetir. Birlikte seni tek bir soruya çekerler. Gerçekten kendini ifade ediyor muydun? Yoksa daha güvenli hissettiren bir versiyonunu mu sergiliyordun? Bu geri hareket farklı hissettirecek. Sadece başkalarına değil, sessizce, içsel olarak kendin hakkında nasıl konuştuğunu kurcalayacak. Nefesinin altında ne söylüyordun da evrenin sana yansıttığı şeyi şekillendiriyordu. Huzuru korumak için hangi kelimeleri yuttun? Hangi hikayeleri o kadar çok tekrarladın ki aslında sana ait olmadıklarını unuttun? Ve burada da durmuyor. Güneş ve Venüs de Aslan Burcu'nda ilerleyerek duygusal alanı yoğunlaştırıyor. Bu sıradan bir enerji değil. Bu, özgünlük arayışında parlak, cesur, amansız bir enerji.
İlişkilerin, yaratıcılığın, iletişimin hepsi gözden geçiriliyor. Ceza için değil, yeniden hizalanma için. Aslan'daki Venüs, aşkı en saf haliyle gündeme getirir. Romantik idealleri değil, öz değeri. Neyi kabul ettiğini, neye tahammül ettiğini, neye layık olduğuna inandığını. Venüs, bu ateş burcunda Merkür ve Güneş'le buluştuğunda spot ışığı içeri döner. Evren sorar. Hayatta kalmak için nerede küçülüyordun? Ve sonunda durmaya hazır mısın? Bu hizalanma, iç sanatçıyı, kutsal sanatçıyı, orijinal senaryosunu hatırlayan hikaye anlatıcısını ateşler. Eski ilişkilere, yaratıcı projelere veya tam sesini bulamamış geçmiş, kendini ifade etme biçimlerine geri dönme dürtüsü hissedebilirsin. Ama rehberlik kılığına girmiş, nostaljiye kanmamaya dikkat et. Merkür, gerilemesi sezgi ile dürtü arasındaki çizgiyi bulanıklaştırmayı sever. Peki bu süreçte nasıl yol alacaksın? Yavaşla. Açıkladığından daha çok dinle. Yaz. Düşün. Hisset. Bu zorla ilerleme zamanı değil. Mesajının frekansını iyileştirme zamanı. Ne demek istediğini söyle. Söylediğini kastet. Ve nereden geldiğini kontrol etmeden söyleme. Egodan mı, özden mi? Bu hafta duygusal sürtünme anlarını, iletişim kopukluklarını, gecikmeleri, bir şeylerin yolunda gitmediği hissini tetikleyebilir. Ama bu, evrenin sana karşı döndüğü anlamına gelmez. Bu, en başta hiç hizalı olmayan şeyi tekrar etmemeni sağlayan enerjidir. Çünkü işte ruhsal gerçek. Merkür, Aslan'da geri sararken ve Venüs özdeğer sularını karıştırırken evren mükemmellik istemiyor. Varlık istiyor. Daha fazla içerik, daha fazla sohbet veya daha fazla performans değil. Sadece varlık, gerçek sen, filtresiz, performanssız. Çiğ hissedebilirsin, açığa çıkmış hissedebilirsin. Ama bu anın güzelliği de bu. Sen çözülmüyorsun. Yeniden bir araya getiriliyorsun. Başkalarının onaylaması için değil, sonunda gürültünün altında her zaman bekleyen seni tanıman için.
Belki de şimdiden hissediyorsundur. Yalnızken titreyen ama başkalarının yanındayken sönen bir içsel elektrik. Bu, Merkür gerilemesinin altında kaynayan aslan ateşidir. Sesin kükremek istiyor ama dünya onun yankısını susturuyor. Bu hafta içsel bir çatışma bekle. Kalbin ileriye doğru iterken zihnin hikayeyi sorguluyor. İnce semptomlar fark edeceksin. Erken kalkmana rağmen ani yorgunluk, kelimelerin boğazında ağırlaştığı anlar, sanki bir parçan ortaya çıkmayı reddediyormuş gibi sönük geçen sohbetler. Zihinsel bir sis olacak. Netliğini kaybettiğin için değil, sistemin neye odaklanacağını seçtiği için. Bir zamanlar oluşturması kolay olan fikirler şimdi sıkışmış gibi hissedilecek. Basit olduğunu düşündüğün kararlar şimdi yüklü, katmanlı, geçmiş konuşmaların hayaletleriyle dolu görünecek. Duygusal olarak normalden daha büyük hissedebilirsin. Sanki güçlendirilmiş duygularla yürüyormuşsun gibi. Sevinç daha uzun yankılanır. Kalp ağrısı daha derine iner. Bir şarkı sözü sırasında aniden ağlayabilir veya bir zamanlar hiçbir anlam ifade etmeyen bir metni okurken bir nostalji dalgası hissedebilirsin. Bu, aslandaki Venüs'ün kalp tellerine dokunmasıdır. Sana aşkın ne kadar büyük hissedilebileceğini ve başkalarında yansımasını göremediğimizde ne kadar güvensiz hale geldiğimizi hatırlatır. Dikkat çekmeyi arzulayabilir, ancak gerçeğini yüksek sesle söylemekten kaçınabilirsin. İşini, hikayeni, sınırlarını paylaşmak isteyecek, ancak sesinin içeride sıkışıp kaldığını, yargılanmadan oluşmak için alan istediğini göreceksin. Sessize alınmış bir sinyal gibi hissedebilirsin. Görünür ama duyulmaz. İlham dolu ama anlaşılmaz. İşte bu, kendini ifade etmenin bütünlüğünü test eden gerilemenin işidir. Yakınındaki birinin senin ışığından geri çekildiği anlar olacak. Hiçbir şey söylemeyebilirler. Sadece fiziksel olarak uzaklaşabilir veya aniden tepki verip daha önce rahatlık olan bir durumda sana çıkışabilirler. Bu reddedilmekle ilgili değil. Bu yakınlıkla ilgili. Senin büyümen onların konforunu bozuyor. Onların direnci senin başarısızlığın değil. Bu sadece senin genişlemenin etrafında bükülen yer çekimidir.
Bu gerçeğe yaslan. Zaman zaman duygusal bir baş dönmesi yaşayacaksın. Bir saat amaç doluyken bir sonraki saat topraklanmamış hissedersin. Vücudun neden sakinleşmediğinden emin olamazsın. Bu, sinir sisteminin koronal delikten gelen güneş rüzgarı dalgalanmalarına ve ay şokunun ardından gelen alevlenmelere uyum sağlamasıdır. Dalgayı sür. Vücudun yeni bir bant genişliği indiriyor. Onu suçluluk duymadan kabul et. İzolasyon acil hissedebilir. Geri çekilmek, saklanmak, kapıyı kapatmak. Ama kaçınmaya teslim olma. Sessizlikte bile varlık göstermek güçlüdür. Geri çekilmiyorsun, entegre oluyorsun. Yalnızlığın kutsal bir alan olmasına izin ver. Yalnızlık değil, ya yeniden bağlanmadan önce dinlenen közler olsun. Uykun derinleşebilir veya bölünebilir. Canlı rüyalar, açıklanamayan uyanışlar veya gün batımından önce ani bir bitkinlik. Bunlar arızalar değil. Bunlar bildirimler, bilinçaltının serbest bırakma, sıfırlama, indirme yolları. Dikkat et. Bir mesaj, bir imge, bir ifade anlam taşıyan bir sembolle gelebilir. Yaratıcılık beklenmedik bir şekilde içinden geçecek. Bir melodi, bir ife, bir tasarım seni oynamasına izin verene kadar kovalayacak. Onu yaz veya dışarı çıkar. En ham sanat genellikle sesinin en belirsiz hissettiği zamanlarda gelir. Eski ilişkiler yüzeye çıkabilir, aylar önce göndermeye özendiğin kısa mesajlar, dikkatini dolduran anılar. Kendine soracaksın. Bu hikayeye daha fazla ihtiyacım var mı? Bu kişiye, kendimin bu versiyonuna. Eski zemini yeniden ziyaret etme dürtüsü geri dönecek. Ama bu sefer sor. Değişimin kanıtını mı arıyorum yoksa onu aştığımın kanıtını mı? Değerinin birinin geri dönüşüne bağlı hissettiği veya nostaljinin eksik olduğun bir işaret olarak kendini gizlediği anlar olabilir. Özlemi amaçla karıştırma. Unutma, aşk içeriye doğru yayılır. Şimdi çektiğin şey eski frekansını değil, yeni frekansını yansıtır. Sürtünme yaşayacaksın. Duraklayan yaratıcı projeler, yanlış giden konuşmalar, seni bitkin hissettiren sosyal etkileşimler.
Zihnin sahte son tarihler söyleyecek. Duyguların hiçbiri olmadığında kesinlik talep edebilir. Bunlar gerçeği tepkiden süzmek için kozmostan gelen ideal enerji veya test paketleri değildir. Bu sürtünme bir filtredir. Sana neyin zorlanamayacağını öğretmesine izin ver. İki kimlik arasında gerilmiş hissedebilirsin. Bir zamanlar olduğun kişiyle olmakta, olduğun kişi arasında. Bu boşluk bir kayıp gibi hissedilebilir ama değil. Sen kaybolmuyorsun. Sen açılıyorsun. İçinde başkaları sığsın diye daha küçük hisseden bir versiyon var. O versiyon tepki verebilir. Korkulu, endişeli, dürtüsel. Görülmesine izin ver. Ama onu takip etme. Kendi kafanın içinde yüksek sesle olduğundan daha fazla konuşabilirsin. Uzun satırlar günlüğe yazmak, diyaloglar hayal etmek, söylemeyi dilediğin şeyleri yeniden canlandırmak. Ama bu hafta mükemmel sohbeti yaratmakla ilgili değil. Cevap vermeden önce alttaki akıntıyı dinlemekle ilgili. Konuşmadan önceki duraklama senin müttefikindir. Bu hafta uzak birine, bir arkadaşa, bir akıl hocasına, bir imgeye hayranlık duyabilirsin. Sonra mesafenin acısını hissedersin. Bu, ayrılıkla buluşan özlemdir. Bu, gerçekten ne istediğini aydınlatan duygusal bir karşıtlıktır. Bunu bir kalibrasyon olarak kullan. Hayran olduğun şey, muhtemelen kendi içinde doğurduğun şeydir. Cesaret anları seni şaşırtacak. Kendini sonunda tuttuğun şeyi söylerken veya daha önce hiç olmayan bir yere bir sınır çizerken yakalayacaksın. Havai fişeklere gerek yok. Bazen gerçeği kısık bir nefesle yumuşakça söylemek bir devrimdir. Her semptom, sis, yorgunluk, gerginlik, nostalji, kavga veya solma aracılığıyla seni kırmak için değil, kırılamayanı ortaya çıkarmak için test edileceksin. Her direnç, seni özüne geri yönlendiren bir işarettir. Sesler yükseldiğinde içeriye eğil ve enerjinin yansıttığını hatırla. Ama tanımlamak zorunda değil. Merkür'ün gerilemesinin ve Venüs'ün yeniden düzenlemesinin sessiz sonrasında, gürültülü olmayan bir netlik bu bulacaksın. Bir karar, yönsüz bir iç çekiş, yalnız bir yürüyüş veya durumunu güncellememeye cesaret etmek gibi görünen bir netlik.
Bu netlik fırtına geçtiği için değil, sen geçtiğin için gelecek. Bu haftaya cevaplardan çok sorularla girdin. Haftayı hala daha fazla soruyla bitirebilirsin. Ama kalbin söylenmemiş bir cevapla mırıldanıyor olacak. Kelimelere ihtiyaç duymayan, sadece hissedilmesi gereken bir cevap. Bu döngünün sonunda sis kalkabilir veya derinleşebilir. Her iki şekilde de netliğin her şeyi çözerek değil, neyi ileriye taşımayacağını bilerek ortaya çıkacak. Işığın parlayarak değil, başkalarının onun etrafında nasıl döndüğünü görecek kadar uzun süre hareketsiz durarak yerleşecek. Sinir sistemine iyi bak. Su iç, yürü, amaçsızca yaz. Küçük pürüzlerin hızını yargılamadan çözülmesine izin ver. Ve her şeyden önce değişime güven. Eğer dengesiz hissediyorsan onunla otur. Eğer küçülmüş hissediyorsan gücünün performans olmadığını hatırla. O varlıktır. Çünkü bu haftanın sonunda portal açık kalır. Ve diğer tarafta tartışmasız, sarsılmaz ve sonunda bütün olan versiyonun bekliyor. Sisin, gerilimin, artık uymayan versiyonlarının yankısının içinden yürüdün. Bu hafta cevaplar istemedi, farkındalık istedi. Ve şimdi bu enerjik pencerenin kapanışına yaklaşırken yüzeye çıkan son bir gerçek var. Sen asla aynı kalmak için yaratılmadın. Bütün bunlar kafa karışıklığı, sessizlik, eski benliğinle ortaya çıkan arasındaki manyetik çekim, hepsi açılımın bir parçasıydı. Satürn'ün geri hareketi cezalandırmak için burada değil. İçsel otorite inşa etmek için burada. Ve Merkür'ün Aslan'ın adımlarını geri izlemesi kaos değil. Bu, kılık değiştirmiş bir netlik seni kendi kalbinin dilini geri almaya itiyor. Zihin içeriye çekildiğinde ve kalp daha yüksek sesle yandığında kimliğimizi sergilemeyi bırakıp onu yaşamaya başlamak için nadir bir fırsat verilir. Belirli duyguların beklenmedik bir şekilde yükseldiğini, ilk başta anlam ifade etmeyen hassasiyet, ajitasyon veya duygusal geri çekilme anlarını fark etmiş olabilirsin. Bunlar çöküşler değildi. Bunlar yeniden kalibrasyonlardı. Sinir sistemin bir şeyin artık hizalı olmadığını zihninden önce bilir. Göğsündeki o gerginlik, midendeki o çekilme, zayıflık değil, rehberliktir. Eğer bu hafta zaman çizgileri arasında yüzüyormuş gibi hissettiysen, olman gerektiğini düşündüğün kişiyle ruhunun hatırlamanı beklediği kişi arasındaydın.
O boşluk, o garip yönelim bozukluğu boşluk değil. Açılan bir alan. Şimdi ay küçülmeye başlarken ve aslanın ateşi yüzeyin altında karıştırmaya devam ederken bu anda son bir nefes al. Kimse senin yolunu senin için tanımlamaya gelmiyor. Seçilmeye hazırlanmıyorsun, kendini seçmeye hazırlanıyorsun. Çünkü bu an sadece bırakmakla ilgili değil. Acele etmeyen bir ritme geri dönmekle ilgili. Kovalamayan bir benliğe. Doğru kalmak için doğrulamaya ihtiyaç duymayan bir bilişe. Portal sadece etrafında açılmadı. Senin içinden açıldı. Ve buradan geri dönmezsin. Hizalı, net ve sonunda bütün olarak yükselirsin. Bu hafta ruhsal sıçramadan önceki adımdı. Ruhsal bir eşikti. Vücudunda, duygularında, zihninde hissettiğin her şey hazırlıktı. Bu değişimde yalnız değilsin ve senin deneyimin başka birinin de netlik bulmasına yardımcı olabilir. Yorumlara bırak, okuyor olacağım. Çünkü sırada neyin geldiğine hazır olmak isteyeceksin. Hoşça kal.